Elif, kasabanın efsanelerini dinleyerek büyümüş, o terk edilmiş evin gizemini keşfetmek için cesaret bulmuştu. Gece karanlığında adım attığı an kapı gıcırdadı. İçeri girdiğinde yalnız olmadığını hissetti. Fısıldayan sesler onu bilinmeyene doğru çekiyordu. Aynadaki gölge geçmişin bir parçasıydı belki de. Korku ve merak iç içe geçmişti. O an Elif'in cesareti sınandı. Aynaya uzandığında gerçeğin yüzüyle karşılaştı. Kırılan ayna sadece bir yansıma değil, aynı zamanda bir kapıydı. Karanlıkta kaybolan Elif'in kendisi değil, ruhuydu. Evin sırrı artık onunla birlikteydi. Çıkmayı başardı ama içindeki değişim onu başka bir varlık haline getirmişti. Geride kalan ses bir uyarıydı. Sıra sensin. Bu hikaye merakın ve korkunun birleştiği anları anlatıyor. Elif'in hikayesi bilinmeyene adım atmanın tehlikelerini ve cesaretin bazen beklenmedik sonuçlar doğurabileceğini gösteriyor. Karanlık sadece dışarıda değil, insanın içinde de var. Ve bazen en derin korkularımızı keşfetmek hayatımızı sonsuza dek değiştirebilir.